YouTube'da bir kısım insanın hızlı yöntemle birkaç derste yüzme öğrettiği yalanlarına inanmak yerine bilimsel ve metodolojik yöntemle emek vererek gerçek yüzmeyi öğrenmek isteyen herkese merhaba. Bugünkü konumuz kelebek stilinin üst vücut tekniği ve bu tekniği oturtacak temel egzersizler. Kelebek stilini öğrenmek için çalışmaya başlamadan önce diğer 3 stil arasından mutlaka serbest ve kurbağalama stillerini 100 metre boyunca düzgün ve akıcı yüzebilir hale gelmiş olun. Zira kelebek stilinin kol çekiş tekniği serbest stil kol çekiş tekniğiyle aynı mantıkta olup iki kol eş zamanlı olarak hareket eder ve bu vücudu daha çok zorlar. Kurbağa stilindeki çift kol yarım çekiş tekniği ile kafa, sırt ve belin hareketleri ise kelebek stilinin daha kolay halidir. Kelebek stilinde ilk öğrenilmesi gereken ve kol çekişinden daha önemli olan husus dolphin vuruşu olarak da bilinen dalgalanma hareketidir. Bu sebeple su altı ve su üstü dolphin vuruş hareketi eğitim videolarımı dikkatle izleyin ve önce o egzersizleri birkaç ay düzenli çalışıp vücudunuza oturtun. Sonrasında şu hususları dolphin vuruşuna entegre edin. Kafa su üstündeyken kesinlikle tam karşıya ve ileri bakmamalı, kulvarın karşı tarafında duran bir cismi görmemelisiniz. Bunun yerine kafanızı 50 cm kadar ilerideki bir yeri görecek şekilde konumlandırmalısınız. Şayet bu dediğimi yapmazsanız üst vücudunuz yukarı dikelir, ayaklarınız dibe çöker. Kelebek stilde başlamadan biter. Kollar sudan çıktıktan sonra yanal hareket eder. Ellerin üst tarafı gidilen istikameti, avuç içleri geriyi göstermelidir. Kollar suya sokulurken çapraz içeri kaçırılmaz ve eller birleştirilmez. Baş parmak değil, serbest stilde üzerinde defalarca durduğum şekilde diğer dört parmak aynı anda girecek şekilde pozisyon alınır. Dolphin bacak vuruşu devamlı olarak yapılırken kol çekiş ve itişi yapılır. Kol çekişinin öncesinde ellerle hızla küçük bir yay çizilip kollar yanlara kaydırılarak su yakalandıktan sonra hızlı ama artan bir kuvvetle çekiş yapılır. Bunu yaparken birbirinden uzaklaşmış olan kollar küçük bir dairesel hareketle vücuda yakınlaştırılır ve itişin sonunda ellerin içi vücudu gösterecek şekilde kalça hizasından suyu terk eder.
Özellikle başlangıç seviyesinde suyu yakalamaya geçişten önce streamline pozisyonunda bir miktar süzülme anı payı bırakın. Böylece birkaç kulaçta vücudunuzun dağılmasını engellersiniz. Zaman içinde bu anı kısaltmaya gayret edin. Bir kol çekiş sırasında iki dolfin vuruşu yapılmış olur. Bacakların efor oranları hakkında çeşitli fikir ayrılıkları mevcut. Başlangıç için benim tavsiyem kol çekişi yaparken de kol toparlaması yaparken de bacakları aynı kuvvet ve tempo ile vurmaya gayret etmektir. Dolfin vuruşu sırasında ayak uçları gerisin geriye bakmaz. Serbest stil bacak vuruşu tekniği eğitim videolarımda da gösterdiğim üzere bacakların esneklik seviyesine bağlı olarak dizler ve ayak bilekleri bir miktar içeri döndürülür. Böylece daha fazla suya kuvvet uygulanır. Nefes her kol çekişi sonrası kafa sudan çıktığında alınır. Fakat özellikle bel ve bacakların aşağı düşmesini engellemek ve tempoyu korumak için aralıklı veya devamlı olarak her iki kolda bir nefes almak uygundur. Bu nefes temposunu icra edebilmek için nefes alınmayan kol döngüsünde kafa yukarı kaldırılmak yerine aşağıda tutularak surat suyu yalayacak şekilde daha paralel ve hidrodinamik bir pozisyonda tutulur. Bunu yaparken nefes tutulmaz veya tamamen boşaltılmaz. Serbest stil 3 kol 1 nefes eğitim videomda da gösterdiğim üzere sabit bir hızla nefes alınacak ana kadar nefes düzenli olarak verilir. Özellikle sprint yüzmesinde aynı 100-200 metre koşuda olduğu gibi kişinin seviyesine göre 3 kol döngüsünden daha fazla uzun sürede nefes alınmayabilir. Bu durumda nefes tutulması doğru hareket tarzıdır. Videoya devam etmeden önce birkaç hususa değinmek istiyorum. Şu an için dünyanın gelmiş geçmiş en iyi yüzücüsü olan Michael Phelps'in ellerini suya sokuş şekli hatalıydı. Bu yaptığı suda ekstra sürtünme oluşturuyordu. Fakat izleyenlerin gözüne çok hoş gözükmesi ve kendisinin rekorlar kırmasına da engel olmaması sebebiyle hocası tarafından özellikle düzeltilmemiştir. Size tavsiyem onun kadar insanüstü bir sırt, bel, bacak, ayak kuvvet ve esnekliğine sahip değilseniz onun elini suya sokuş tekniğini taklit etmeye çalışmayın. İkinci olarak özellikle YouTube'da yüzme eğitimi olduğunu söyleyerek yayın yapan yerli kanalların mantığına göre videomu burada sonlandırmam gerekiyor. Çünkü bu kişilerin videolarına baktığımda kendi yüzünü çektiği veya teorik bilgi vermek dışında gösterdiği bir şeye rastlamadım. Fakat bu kişilerden farklı olduğumu düşünüyorum ve gerçekten bir eğitici olarak videomun devamında size lazım olan en temel kelebek stili egzersizlerini göstereceğim.
Size göstereceğim birinci egzersiz kol toparlaması yani kulaç sallaması yapmadan çift kol çekişi icra etmektir. Her kol çekiş sonrası kolları üst vücudun altından en az sürtünme oluşturacak şekilde ileri getirin ve hazır olunca tekrar kol çekişi yapın. Bu ve diğer egzersizlerde her zaman dile getirdiğim üzere önce bol yardımlı çalışın, gelişim gösterdikçe desteği azaltın ama yardımsız kalmayın. Vücudun su üstüne yakın kalmasını sağlaması ve ayrık bacakları bir arada tutması sebebiyle özellikle pull buoy'dan azami seviyede faydalanın. İkinci egzersiz 25 veya 50 metre boyunca tek kol çekişi yapmaktır. Kol toparlamasını hem yüksek dirsek hem de düz kol olarak icra etmenizi tavsiye ederim. Şnorkel yardımı olmadan çalışıldığında nefes alırken hem kelebek stil kafa pozisyonunu hem de serbest stil kafa pozisyonunu kullanın. Vücudu daha iyi dengede tutması sebebiyle ikinci pozisyonu öncelikli olarak kullanmanızı tavsiye ederim. Üçüncü egzersizimiz serbest kol tarzı yani değişimli tek kol çekiş egzersizidir. İlk 3 egzersizi sualtı ve su üstü dolphin vuruş egzersizleriyle beraber çalıştıktan ve gelişim gösterdikten sonra dördüncü egzersizi çalışmalarınıza ekleyin. Bu egzersiz değişimli tek kol egzersizine tam stilin entegre edilmesidir. Bunu kolaylaştırılmış kelebek tam stil yüzmesi olarak da ifade edebiliriz. Bu şekilde tam stil yüzdüğünüzde kelebek stilini kendinizi suda boğmadan ve çok da harap etmeden daha sağlıklı ve metodik olarak öğrenebilirsiniz. Başlangıçta 1-1-1 ve 2-2-2, gelişim gösterdikçe dörtlü hatta beşli modda da çalışabilirsiniz.
Gösterdiğim egzersizleri bir hafta veya bir ay gibi uzun bir süre sıkı çalışmanıza rağmen kelebek stilini düzgün yüzemiyorsanız canınızı sıkmayın. Zira bu videonun açıklamalar kısmında da belirttiğim üzere verdiğiniz emeklerle doğru orantılı olarak 6 ila 36 ay arasında değişen bir süreç. Tam stil yüzmeyi 50 metre düzgün yapabilecek seviyeye gelseniz bile bu stil sizin için hala çok zorlu olacaktır. Bu seviyede gösterdiğim egzersizleri idmanlarınızda 50-100'er metre yaptıktan sonra iki tekrar mesafesini yardımsız, sonraki iki tekrar mesafesini şnorkelli, sonraki iki tekrar mesafesinde paletli olarak yüzün. Şunu aklınızdan çıkarmayın. Üst düzey yüzücülerde özellikle kelebek stili antrenmanlarının bir bölümünü paletli yapar. Size bir hayrı dokunmayan safsataları izlemek yerine size doğru yolu somut olarak aktarabilen adam işi yeni eğitim videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.